2014-2015 sezonunda Bölgesel Amatör Lig 7. grupta şampiyon olarak 3. lige yükselen Bodrumspor, yaklaşık 3 haftalık aranın ardından 3. lig çalışmalarına başladı. Grubunda şampiyon olarak 3. lige yükselen Bodrumspor'un namağlup şampiyonluğu tüm Bodrum'da coşkulu bir şekilde kutlanmış ve Bodrum Şehir Stadı'nda Muğla Spor'la oynanan maçı aralarında Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün, Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri ve yaklaşık 8.000 Bodrumlu izlemişti. Bodrumspor Baş Antrenörü Cem Canbaz, şampiyonluktan sonra yeniden başlayan antrenmanların sporcuların antrenman düzeyini yükseltmek için olduğunu belirterek şunları söyledi.
Şampiyon olduktan sonra antrenman düzeyini yükseltmek için genel anlamda baktığınızda salı günleri aerob kapasiteyi arttırmak için, çarşamba ve cuma günleri daha çok kuvvet ve kuvvette devamlılık arttırmak için ve bir de 3. ligi seneye Bodrum'a bir şekilde empoze edeceğimiz için oyuncularımızın da bu şekilde daha çok antrenman verimini arttırmak ve bu kapasitelerini arttırmak için güç ve dayanıklılık antrenmanlarını daha üst düzeye çekmek için yaptığımız bir planlama. 3. lig işte 12 Mayıs'ta bitecek. O tarihe kadar bu antrenmanlara devam edeceğiz. Bu arada da işte kontenjan ve 3. lig statüsünden dolayı yaşla alakalı birkaç toplantılar olacak. Ayın Mayıs'ın 5'inde olacağı söyleniyor. O tarihte açıklanacağı söyleniyor. O tarihe kadar da biz oyuncularımızdan çok memnunuz. Özellikle Bodrum şehrine verdiğimiz bir söz vardı sezon başından beri. Geçen baktığınızda 1 Temmuz'dan itibaren Bodrumspor'a 3. Ligi yaşatmak ve 20 yıllık rüyayı gerçekleştirmek için var gücümüzle çalıştık. 7-24 demedik. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce, kalbimizin yettiğince sonuna kadar mücadelemizi sahada sergiledik. Bu oyuncu grubuna bizlere şampiyonluk yaşattıkları için çok teşekkür ediyoruz. Özellikle seyircilerimize bütün sezon boyunca kar kış demeden sonuna kadar teşekkürlerimizi buradan sunuyoruz. Özellikle Asi Tayfa son Muğla maçında yaptığı koreografi gösteriyle ve diğer Bodrumspor taraftarlarının gücü, kalitesi çok üst düzeyde. İnşallah 3. ligde de başarılı oluruz. Buradan bizlere destek veren bütün herkese çok, mülki amirlerimize çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. İnşallah Mayıs'ın 12'sine kadar bu şekilde Bodrumspor olarak çalışmalarımıza devam edip sonra sezonu noktalayacağız.
Cem Canbaz, gazetecilerin şampiyonluktan sonra takımdan ayrılan oyuncular hakkında sordukları soruya ise şu şekilde cevap verdi.
Şimdi genel anlamda baktığınızda 3. Ligle Bal Ligi'nin statüleri çok farklı. Diğer profesyonel liglerin de statüleri çok farklı. Şimdi sadece 3. Ligde bir yaş kriteri var. 24 üzeri şu andaki baktığınızda 14 sezonundaki lig statüsüne göre 4+2 kuralı var. Yani 4 tanesi sahada oynayabilir, 2 tanesi yedekte oturup değişebilir gibi. Bir baktığınızda bizim de yaş olarak baktığınızda 26-27 yaş grubunda oyuncu grubumuz. Onunla alakalı ayrılıklar oldu. Ama bütün ayrılan arkadaşlarımıza Bodrumspor'un formalarını terlettikleri süre içerisinde bütün müthiş azim, hırslarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Özellikle bize karşı gösterdikleri saygı çerçevesinde çok güzel bir sezon geçirdik. Ayrılanlara da çok teşekkür ediyoruz. Burada kalanlara da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biz sadece bu adaptasyon ve geçiş sürecinde kulübümüzün yapısı gereği yapılanları ve yapılması gerekenleri yapmaya çalışıyoruz. İşte dediğim gibi Mayıs'ın 12'si olduktan sonra sezonun finişini yapacağız. O zamana kadar antrenmanlarımıza devam ediyoruz.